Bu anlatımımızda sizlere balkonların çizimini göstereceğiz. Balkonlarımızın rengi biraz farklı, çizgi kalınlığı da diğerinden biraz daha ince. Bunu yakınlaştığımız zaman görebiliyoruz. Daha ince bir çizgi. Yani default çizgimizde çizeceğiz biz bunu ama renk olarak biraz daha açık mavi kullanacağız. Öncelikle bunun için katmanımızı oluşturmakla başlayalım. Layer Properties'e tıklıyorum. Bir kez daha tıkladım ve tıkladıktan sonra duvarlar katmanından değil de ana katmandan, yani default katmandan bu layer'ımızı oluşturuyorum. Onun için önce buraya tıklıyorum. Daha sonra New Layer'a tıklayarak layer'ımı oluşturuyorum. Buna balkonlar diyelim. Balkonlar. Enter'a bastım. Balkonlar dedikten sonra renk olarak şuradan bir renk seçeceğiz. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra daha açık bir mavi renk seçtim. yüz kırkmış bunun kodu da. OK dedim. Çizgi de default olarak devam edeceğim. E, bu şekilde yaptıktan sonra balkonlar katmanına geçmek istersek, yani buradan değil de buradan da geçebiliriz. Üzerine iki kez tıklıyoruz. İki kez tıkladığımızda bakın buranın değiştiğini görebilirsiniz. Balkonlar katmanına bu şekilde geçmiş olduk. Çarpıdan kapatıyorum. Şimdi mutfak ve salon balkonunu çizeceğiz. Mutfak ve salon balkonu burada. Bunun dış ölçüleri, iç ölçüleri verilmiş burada. Şuradan itibaren buraya kadar iki yüz kırk beş görünüyor. Yine şu tarafa doğru bakacağım. E, iç ölçüsü burada dört yüz doksan diyor şuraya kadar. iki yüz kırk beşe dört yüz doksanlık bir ölçü girilmiş. Peki bu nereden itibaren girilmiş? Şuradan itibaren on santim içeriden bu çizimimizi yapacağız. O zaman şuraya yakınlaşıyorum. Balkonlar katmanındayız. L, Enter diyorum. Şuraya geliyorum. Buraya hiç tıklamıyorum. Bakın buraya yakaladıktan sonra faremi sağa doğru hareket ettiriyorum. Hizamı kaybetmedim. Orada kesik kesik yeşil bir çizgi belirdi. Bu durumdayken on, Enter diyorum ve on santim içeriden başlamış olacağız bu şekilde. Ve yukarıya doğru da iki yüz kırk beş çizeceğiz. iki yüz kırk beş dedim. Enter'a bastım. Faremle biraz uzaklaşıyorum. Uzaklaştıktan sonra şurada resmimin üzerinde de gezelim bu şekilde. Resmime bakıyorum. dört yüz doksan yazıyor. Bu tarafa doğru da dört yüz doksanlık bir ölçü yazacağız. Enter'a bastım. dört yüz doksan dedik fakat bakalım bu dört yüz doksanlık ölçüyü nereden almış? Evet, dört yüz doksanı en dıştan almış. Bundan dolayı bir sorun oluştu. iki yüz kırk beş doğru, dört yüz doksanı en dıştan almış. Şöyle bakıyorum. Yani e, buradaki aks çizgisinden almış dört yüz doksanı. Biz bunu biraz daha içeriden alacağız. E, içeriden almasak da olur. Yani direkt buraya kadar iki yüz kırk beş çizdikten sonra şuraya sadece direkt birleştirebiliriz. Son yaptığım çizimi geri alabilmek için klavyeden C T R L tuşu basılıyken Z harfine bir kez bastım ve buraya geliyorum. Bakın dik yakalama, perpendicular eğer aktifse sizde aktif olup olmadığına bakmalısınız. O snap ayarlarına sağ tuşla tıklıyorum. Perpendicular burada seçili olması lazım. Seçili değilse buraya tıklayarak bu seçim işaretini buraya getirebilirsiniz ve seçili hale gelir. Buraya geliyorum. Şimdi buraya tıkladıktan sonra buraya geldim. Perpendicular yani dik yakalama aktifken buraya bir kez tıklıyorum ve E S C tuşuna bastım. Ve daha sonra Ofset komutuyla ben bunları çoğaltabilirim. E, Ofset komutuyla çoğaltmadan önce join ile ben bunları bir birleştirmek istiyorum. Ayrı çizgi olabilir. Önce bu çizgiye tıkladım. Daha sonra da bu çizgiye tıkladım. J, Enter diyorum ve tek bir çizgi haline geldi. Bakın üzerine bir kez tıkladığımda hepsini seçmekle. E S C tuşuna bastım. O, Enter diyerek bunu çoğaltacağım. Ee, çizgimin herhangi bir köşesinden itibaren buraya tıkladım. Yukarıya doğru faremi hareket ettirdim. Daha sonra on dedim. Enter'a bastım. on santimlik bir offset yapacağız anlamına geliyor. Daha sonra çizgimin üzerine bir kez tıklıyorum. Faremi dışarıya doğru hareket ettirdim. on görünmekte orada. Enter'a bastım. Fakat geri e, çizim yaptı. Bu OSnap ayarlarından kaynaklanabiliyor. Kontrol Z tuşuna basarak tekrar geri geldim. O, Enter dedim. Şurayı yakalamaması gerekiyor. Buraya bir kez tıkladım. Tıkladıktan sonra on, Enter dedim. Daha sonra çizgimin üzerine bir kez tıkladım. Bakın bu hizada bir yerdeydi. Şu dışarıda bir noktaya doğru hareket ettirdim. OSnap ayarlarına kaynaklanabiliyor. Bu durumdayken şurada bir yerde bir kez tıklıyorum. Fareden Enter'a basarsak, yani klavyeden Enter'a basarsak bunu yapmayabiliyor. Az önce yanlışlıkla Enter'a bastık. Enter'a basmak yerine oraya bir yere tıklamamız gerekiyor. Şimdi OSnap aktif. Bunu iptal etmek için E S C tuşuna basıyorum. Buradaki e, mutfak salon balkonunu da çizmiş olduk. Şimdi bir de şu tarafta çocuk odası tarafında bir balkonumuz var. Bunu da birlikte çizelim. Balkonumuz burada. Ölçülerine bakalım. Evet, ölçülerini şu şekilde kontrol edelim. Nasılmış bunun ölçüleri? Burada herhangi bir ölçü, iç ölçü yazılmamış. Sebebi de şundan dolayı. Yani şurada var bir tane e, iç ölçü. Çünkü e, balkonumuzun çizgileri aks çizgilerine çakışıyor. Çakıştığı için ekstra bir ölçü verilme gereği duyulmamış. Peki buna göre biz de yapalım. Şimdi aks çizgilerine göre hareket etmemiz gerekiyor. Burada bir aks çizgimiz var. Burada bir aks çizgimiz var. Aradaki mesafe de yetmiş görünüyor. Şuradan itibaren de on santim içeriden başlayacağız. Hep birlikte bunu yapalım. Şimdi L, Enter diyorum. Bu köşeye geliyorum. Köşedeyken hiçbir yere tıklamıyorum. Faremi hareket ettiriyorum. Bakın orada bir artı işareti belirdi. Bu durumdayken on Enter diyorum ve on santim ileriden çizime başlamış oldum bu şekilde. Yukarıya doğru da yetmiş yazıyorum. yetmiş yazdıktan sonra şimdi yatayda bir ölçü görebiliyor muyum? Yatayda bir ölçü göremiyorum. Fakat şu aks çizgilerinden bunu hesaplayabiliriz. Şimdi balkonum nereden başlıyor? Şu noktadan başlıyor. Burada şimdi bir yirmi beşlik bir ölçü var. seksenlik bir ölçü var. iki yüz otuz beşlik bir ölçü var. Evet, iki yüz otuz beş, yirmi beş ve seksenin hepsini birlikte hesaplamamız lazım. yirmi beş, seksen daha yüz beş, yüz beş, iki yüz otuz beş daha yüz on diyelim. üç yüz kırk yapıyorum. Evet, üç yüz kırk santimlik bir çizgi çizeceğiz. Bunun için üç yüz kırk yazıyorum. Enter'a bastım. Bakın üç yüz kırk santim çizdiğimizde bu tarafa, bu noktaya bir yere geliyor. üç yüz kırk şuraya kadar gelmiş olduk. üç yüz kırk dedikten sonra aşağıya birleştireceğim bunu ben. Bakalım şurada en sonunda yirmi iki buçuk santimlik bir boşluk kalmış olması gerekiyor. Aşağıya doğru indim. Burada da herhangi bir ölçü verilmemiş. Fakat önemli değil. Ben buraya Bir kez tıklıyorum. Burası dik yakalama işareti belirginleştiğinde tıkladım. E S C tuşuna bastım. Ee, şuranın toplamı yirmi iki buçuk artı on, otuz iki buçuk olması lazım. Mezuruyla bir kontrol edelim. Mezuraya tıkladım. Şuraya geliyorum. Burasındaki ölçüyü görebilecek miyiz? Buradan gösterecek mi bize? İki çizgi arasındaki, yani buradaki ölçüyü bana göstermiyor. İki mesafe arasında gösteriyor. Yani şu aralıktaki ölçüyü görmek istiyorum. Mezuruyla eğer göremiyorsak line komutuyla bunu anlayabiliriz. Line'a tıkladım. Evet, şuraya geliyorum. Bir kez tıkladım. Şuradan şuraya geldiğimde otuz iki buçuk olması lazım ama yirmi iki buçuk çıkıyor. Ben çünkü en dıştan çizmeyi düşünmüştüm. Burası yirmi iki buçuk, burası on, otuz iki buçuk olması gerekiyor. O zaman ölçülerimizi tekrar bir gözden geçireceğiz. Evet, sebebi şu. Buradaki aks çizgimiz balkonun iç kenarında görünüyor. Buradaki aks çizgimiz ise dış kenarına görünüyor. Demek ki iki yüz, üç yüz kırk yerine üç yüz elli çizmemiz gerekiyordu. O zaman ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Çizgimi siliyorum. Sildikten sonra buraya bir kez tıkladım. Ucuna bir kez tıklıyorum. Sağa doğru hareket ediyorum. on yazıyorum. Yani on santim daha uzatmış oldum. L Enter diyerek yukarıdan aşağıya bir çizgi daha çizeceğim. Tıkladım. Aşağı doğru iniyorum. Şöyle yakınlaştım. Buraya yakaladığımda bir kez tıklıyorum. E S C tuşuna bastım. Ve şimdi çizdiğim her üç çizgiyi de seçerek joinleyeceğim. Yani tek bir çizgi haline getireceğim. Çünkü daha sonrasında offset yapıp çoğaltmak istiyorum. Yani balkon kenarlarının kalınlığını oluşturmak istiyorum. J Enter dedim ve çizgime tıkladım. Evet, zaten J Enter dediğim direkt onları birleştirdi ve O Enter dedim. Seçiliyken herhangi bir noktasından, mesela şuradan buraya tıkladım. Sağ veya aşağı doğru olabilir. on Enter dedim. on Enter dedikten sonra içe bu sefer offsetleyeceğim. İçeriye doğru faremi hareket ettirdim. Şöyle boş bir noktada bir kez tıkladım. Ve buradaki balkonumu da oluşturmuş oldum. Şimdi şuradaki mesafenin yirmi iki buçuk olduğunu düşünüyorum. Hemen bakalım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Evet, yirmi iki buçuk olarak görünüyor. E S C tuşuna basarak bu çizimi iptal ediyorum. Sadece ölçüyü görebilmek için bu çizgiyi çizmiştim. Evet, bu anlatımımızda da balkonlar için katmanlarımızı oluşturduk ve balkonlarımızı çizdik. Bu bir sonraki anlatımımızda da kapıları, daha sonraki anlatımımızda ise pencereleri çizeceğiz. Kapı ve pencere çizimleriyle devam edelim.